Anlamıyor. Niye anlamıyorsun kardeşim? Bu Türkçe konuşuyoruz. Bu okuduğum yazı Türkçe değil ha. Latincedir bu. Türkçe nerede? Versene bana mektubatı. Şu Osmanlıca mektubatı ver. Türkçe budur. 1000 seneden beri Osmanlı'nın kullandığı. 600 seneden beri. Ha, yazısı da şu.
Arapça.
He?
Arapça gibi.
Arapça.
Arap harfleri.
Arapça diyor.
Arapça gibi.
İşte okuyorum Arapça ise. İyi dinle bak Arapça mı? İşte Ramazan-ı Şerif. Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşer, bir pazardır ve uhrevi hasilat için gayet mümbit bir zemindir. Konuştum, anladın mı?
Vallahi pek.
Türkçe değil mi? Türkçe.
Türkçenin şeyi ama değil.
Türk. Ha, konuştuğum Türkçe.
Ama çok anladım. Siz anladınız mı abi?
Ha. Şimdi
Yani Arapça olmadığı zaten anla belli.
tabii canım. İşte Ramazan-ı Şerif. Kafan yok mu senin ya?
Var onu bildim.
Ramazan-ı Şerif ne demek? Tamam.
Onları bildim bazı.
Şunu tarif ediyorum bak. Konuştuğum manayı anlayamadım. Konuştuğum lisan Türkçe değil mi?
Türkçe konuşuyor ama tam net de değil yani başka.
Ha? Ha, sen lügatını anlamadın.
Kelimeler lügatını anlamadı.
Tamam.
Onu anladım.
Ha, tamam.
Ramazan şeyi şerifi anladım.
İşte bak, Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşer, bir pazardır. Evet, bir tek Ramazan 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise nasıl Kur'an ile 1000 aydan daha hayırlı olduğu bu sıra diye devam ediyor. Buradan okuyorum. Türkçe bu. Türkçe
Ya bu yenisine ne diyorsun?
dur dinle. Ecdadın 600 seneden beri kullandığı Türklerin lisanı budur. Türkler 70 seneden beri Türk değildir. Osmanlı'nın kullandığı Türkçe. Eski yazı diyorlar. Eski yazı değil. Türkçedir bu.
Hakikisi odur.
He. Bu nedir? Bu 1931 Latin harflerinin kabulü ile Türkiye'ye giren Latin harfleri. Arap harfleriyle yazılana Arapça, Latin harfleriyle yazılana Latince denmesi gerekirken Türkçe demişler. Bir kere orada kandırmışlar bir de. Bu Latin harfleriyle yazılmış. Ha, şimdi okudum ben Latin harfleri.
Adam el çabukluğu 600 seneden beri ecdadın kullandığı yazıyı kaldırıp bunu getiriyor. Sebebi ecdatla bizi bağlayan yazıdır. Geçmişle geleceği birbirine bağlayan nedir bağın adı? Yazıdır, yazı. Başka örftür. Kravat yok. Hele benim çok ağrıma gidiyor. Bir nurcu çıkmış. Yani ihtiyacı olmadığı halde. Veya bir cami hocası çıkmış. Kürsü hutbeye bunu takıyor. Aynı hoca kravatlı. Yaptığımız için biliyorum. Yani yapıyorlar. Cemaat! Avrupa'nın pis adetlerini evinize sokmayın. Yapmayın. Eve geliyor, kızım televizyonu aç bakayım ne diyor. Sokmayın, soktu bir kere. Televizyon sokarak gavur neresi varsa hepsi içeride. Fuhuş nerede varsa hep içeride. Hırsızlık nerede varsa hep içeride. Plaj nerede varsa hep içeride. Sokmayın cemaat. Avrupa'yı kuru kuru taklit etmeyin. Kravat oynuyor. Ey hoca, bu alamet alalen Yasin'de boyun bağları demek. Alalen gurur. Kravat demek, topuzu o demek. İnmez bu kafa aşağıya. İndirmem. Gurur kibirin simgesidir o. Topuz gurur kibirin simgesi. Alalen. Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirine bakın. Hak dili Kur'an şeyinde dini orada anlatıyor alalen. Peki senin bir köydesin ya ilçedesin ya burada camide ne mecburiyetin var bunu takmaya? Evet, ben de imamlık yapıyorum Ramazan'da. Ha burada bir tanesi bana teklif etmişti buradaki cami. İlk geldiğim zaman beni herhalde tümü zannetti. Hocam dedi buyurun dedi size kravat getirdim. Ne yapacağım ben onu dedim. Şimdi bana, şimdi bilmiyorum. Tahmin edersiniz. Hocam dedi iyi olur. Ben herhalde başkasına kıyasladım. Koca binada git. Ve ben kimseden dini dersi yaşamaya, ders almaya ihtiyacım yok. Yürü, bir daha teklif etmeyiz. Ondan sonra beri hala soğuz. Şimdi sevgili kardeşim bakın ne demek istiyorum. Kimse itham etmiyorum ama hakikati de demeden geçemiyorum. Ecdatla bizi bağlayan yazıdır. Yazı çok mühimdir. Ey saf Müslüman, yazı Müslüman olmasa İslam düşmanları o yazıyı kaldırmak için 3-4 milyon kafa kesmezdi. Ecdatla seni bağlayan şairdir. İslam'ı örf adettir. Bilerek takıyorum.
Ha. Şimdi sakaldır, cübbedir. Ha. En mühimi de yazıdır. Yazıyı kaldırarak geçmişle aramızı kesti, koparttı. Risale-i Nur bunu temin ediyor. Her ciddi Nur talebesi Osmanlıca okumayı bilir. Bir de Risale-i Nur içindeki kelimeler ecdadın kullandığı Osmanlı kelimeleridir. O ecdadın lisanıdır. Risale-i Nur aynı zamanda Osmanlı'yı ihya ediyor. Risale-i Nur en büyük vazifelerinden bir tanesi de Kur'an hattını muhafaza etmek. Çünkü bir Nur talebesinin en büyük vazifelerinden bir tanesi de şey yapmak, çocuklara Kur'an öğretmek. Barla'da geçer. Onu hattı Kur'an'ı muhafaza ediyor. Tamam, bu fetvasıdır Risale-i Nur. Aslı budur. Ha. Şimdi bir de içindeki mevzu ecdadın kullandığı için demiş ama uçun, uçun. Yani hep böyle şey yapmış. Mesela siz de kullanırsınız. Ya bu noktaya nazarda bu ölçüyle nedir? Bu baz. Bu bazda. Ne bazı ya? Biz hemen ağzımıza akıllı.
Ama dedelerimiz de hep o kelimeleri kullanıyor.
Bak şimdi tabii dini vazife yapan, rezil vizyonda, açık oturumda konuşan malumatlı bilgiler, alim demeyeceğim. Müçtehitlere ne diyorlar biliyor musunuz? İmam-ı Azamlara, İmam-ı Şafii Hazretlerine, Radıyallahu anh ecmaîn. Bilginler, İslam bilginleri, bilginleri, bilgin, filosof. Bu ne demek biliyor musun?
Aydın. Aydınlar.
Yani böyle adi bir insan sırasına koyuyor, bilgin. Müçtehit desene, ağzın mı kuruyacak müçtehit dese? Müçtehit desene, İslam müçtehitleri. Müçtehit niye demiyorsun? Niye? Bu bazda. Öyle yapmıştı Ecevit'te. Kelimeleri değiştirmek için çok uğraşmıştı da gençliğinden. Şimdi kabrinde görüyordur. Doğurtkan, doğuran, anneyi çevirecek baba. Ecdattan geliyor. Bu anne ve babayı kaldırtmak için doğurtkan, doğuran. Onun babası da öyle demişti. İsmet İnönü. Arapçayı ihraç edeceğiz dedi mecliste. <laughs> Meclis öyle demiş ki Arapçayı ihraç edemezsin çünkü kullandığın kelime Arapça dedi. İhraç Arapçadır. Her neyse yani dikkat edeceğiz kardeşim. Niçin anlatıyor? Dostunu düşmanını bil ya.
Aydınlar diyorlar. Aydınlar kesimi. Ondan sonra karanlıktan bahsediyor.